Arkadaşlar merhaba. E, Londra'dan konuğumuz Seço ve Koçero'muzla birlikte e, haftanın yirmi yedinci haftanın fantezi futbol tahmin videosuna öncelikle hoş geldiniz. Seço merhaba.
Hoş bulduk. yirmi yedi plus şey gibi.
Koçero merhaba.
Premier Lig otuz plus yapmış ya. Onun gibi. <laughs> Oğlum devam et işte, evet.
Tam da konuş tam da konuştuğumuz gibi tam yani az öz.
Konuyu hiç dağıtmayacağız. Hadi devam.
Evet. Ee, isterseniz direkt Göztepe Trabzon maçı ne olur deyip Seço'ya söz vereyim ama önce öncesinde şunu söyleyeyim. Şöyle bir e, yani giriş yapayım. Öncelikle Trabzon'a bir doksan veriyor Seço. E, iddiada Göztepe iki doksan. E, birinci biliyorsun lider Trabzon ve yirmi altıncı haftayı bugüne kadar lider tamamlayan e, takımlar arasında yirmi beş senede, son yirmi beş senede yüzde seksen şampiyon tamamlamış. Seyirci avantajı Göztepe'de değil. Pandemi sonrası e, bu bir avantaj Trabzon için. Ayrıyeten de e, sakatı yok, cezalısı yok e, Trabzon'un. Aynı şekilde tabii Göztepe'de de yok. E, ne dersin abi? Göztepe Trabzon maçından kimler alınır ve maç ne olur? Sen de Seço.
Abi o yirmi, yirmi altıncı hafta sonrası istatistikleri bilmiyorum da sonuçta puan eşitliği var aslında. Yani hem Trabzon lider hem Başakşehir lider şu anda elli üç puanla. Hani daha öncekilerde öyle bir şey olmuş mu bilmiyorum da.
Çok güzel.
Ee, yani tabii seyirci dezavantajı var şimdi Göztepe'nin. Göztepe seyircisiyle oynayan bir takımdı. Ee, ama ben yine de hem pandemi sonrası aradan sonra kim form durumu nasıl ne durumda hani bilmiyoruz. Ee, eskiyi baz alarak e, ben bu maçtan bir tek e, Sörloth'u hani almayı planlıyorum. Onun haricinde de çok bu maça bulaşmayacağım açıkçası.
Şunu da sorayım Seço, Koçero sana geçeceğim. Ee, bu hani bugünkü sitemizde mevzubahis içeriğinde de olduğu gibi e, arkadaşımız yazmış yani ilk elin günahı olmaz. Gerçekten yani bütün takımlar riskli. Kimin ne olduğunu bilmiyoruz aslında, değil mi?
Ya abi şöyle, şu anda ben şeye bakıyorum. Aslında Engin'in Premier Lig'den verdiği örnek doğru. Yani yirmi altı haftalık bir lig oynandı.
Engin?
E, şimdi sekiz haftalık ikinci bir lig oynanacak aslında.
Ben yani.
Yani konu burada e, çünkü ya gerçekten bilmiyoruz. Mesela işte e, örnek ne var elimizde? Almanya Ligi başladı. Schalke e, otuz yedi puan toplamıştı. beş maç oynandı. bir puan alabildi. Yani takımlar mental olarak nasıl dönecekler? Futbolcular nasıl bir kafa yapısında maçlara dönecekler? Onları da hiç bilmiyoruz şu anda. E, o yüzden hani İngilizce tabirle e, to be on the safe side diye bir hikaye vardır.
Çok doğru.
E, hani bu hafta bu hafta
Ay.
Kalitemiz arttı şu an.
bu hafta güvenli e, tercihlerle başlamakta fayda var. Yani bu maç için de bence en güvenli tercih Sörloth. Yani onun haricinde de çok da girmek istemiyorum maça.
Peki abi şöyle diyeyim sana.
Eyvallah.
Ee, güvenli tercih diyorsun ya. Ya ilk on birleri de belki tutturamayacağız. Cuma günü oynanacak olan iki maç var değil mi Cuma günü?
Doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet.
Cuma iki maç var. Evet, Fener maçı ve Göztepe maçı.
Cuma günü oynanacak olan iki maçtan sekiz oyuncu birden almak aslında to be on the safe side e, olabilir aslında senin dediğin gibi. Yani en azından sekiz oyuncuyu kesin tutturacaksın ve sekiz oyuncudan çok yüksek ihtimalle dört oynama puanı alacaksın.
Olabilir çünkü kadroları göreceğiz.
Hadi orada da artık belki beş oyuncu değişikliğinden dolayı o dört oyuncu değişikliği, yani dört oynama puanı da belki eskisine kadar rahat alınamayacak ama e, en azından sekiz çarpı dört otuz ikiyi cebe koyabilirsin yani.
Ya
Ama ben burada size katılmıyorum maalesef. Çünkü şöyle ilk dört, yani özellikle bu hafta e, kimin ne oynayacağı, kimin sakatlanacağı. Çünkü bir de sakatlık problemi de olabilir. Çünkü iki aydır hiçbir taktik idman yapılmadı, üç aydır.
Tabii beşinci dakikada bir adale sakatlığıyla adam anında çıkabilir.
Heh, adele sakatlıkları özellikle aşil, e, aşille alakalı, yani aşil tendonu ile alakalı bol bol sakatlık olabilme durumu varmış.
Aman abi Allah korusun.
E, bir de beş oyuncu değişikliği var.
Bir tane.
E, oyuncularımız belki aldığımız önce erken çıkacak. O yüzden her takımdan bir ya da iki en fazla oyuncu alıp riski dağıtmak sizce daha uygun değil mi abi? Yani bir takımda
Ya ilk on birde oynayacağından eminsen abi doğru diyorsun. İlk on birden oynayacak ya atıyorum örnek veriyorum.
şöyle de bir şey var yani
Yani ne bileyim işte yani Falcao yüzde yüz oynayacak yani onu kesin almak lazım mesela yani.
gibi.
İlk on bir işte.
Ha yani çünkü az çok e, on beş adamın on dördü oynayacaktır yani bizim kadrolarımızda. Yani şu ana kadar mesela baktığınız zaman on beşte on dört genelde tutturuyoruz. on beşte on beş zaten
Bu hafta belki tutturamayız ama gibi geliyor bana bilmiyorum. Birkaç sürpriz. Ya bakalım göreceğiz aslında ya ne bileyim.
yani dört oyuncu birden alıp dört oyuncudan iki maçta birden patlamak da mümkün. Çünkü Başakşehir'le ilk maç kimin maçı? Kimlerin maçı? Fenerbahçe'nin ve
Fener'le Trabzon işte ilk maç.
Fener'le
Fenerbahçe ve
Ya Fener
Göztepe maçı.
Trabzon'un
aslında hedef maç. Trabzon tabii zor bir maç abi. Ben bu arada yine çok uzayacak. Ben kısaca hemen o zaman Trabzon'la alakalı söyleyeyim. Ben de Göztepe biraz hedefsiz gibi geldi bana şu an.
Buyur koçum.
otuz yedi puanla yani şeyden tamamen uzak. E, küme düşme potasından tamamen uzak. E, ve seyircisiyle coşan bir takım. Ben Trabzon'un hedef e, bir maç olarak e, motive olacağını düşünüyorum. E, ya Sörloth Seço'nun dediği gibi ben de bence de kesin alınması lazım. Gerçi son dört haftadır bir şey yapamıyordu herhalde ama e, ilk defa gol atamadığı bir ay geçirdi falan.
Sakattı bu arada. Pandemi süresince sakattı abi. Bir hafta önce başladı antrenmanlara.
Ama yine mecbur alacağız herhalde. Hatta Pol Sosyal Liglere bakıyorum yüzde ellilere dayanmış herhalde alınma oranı. Gayet yüksek. Yani olmazsa olmaz. Ya onun haricinde de Sosa ya da Nwakaeme'den birini bence almak lazım abi. Ee, yani Nwakaeme sonuçta daha önde oynuyor ama Sosa da bütün duran topları kullanıyor. Penaltı atıyor. Yani tercihe göre ikisinden biri alınabilir. Novak yine tercih edilebilir bence.
Defans
Yine Novak yani sonuçta erteleme maçında, Malatya maçında gol attı. Yani sonuçta çok golcü bir defans. Yani sürpriz olarak da Abdülkadir Ömür sonuçta iki üç maçtır oynamaya başlamıştı. Yani elbet bu adam patlayacak. Ee, bilmiyorum bu maç o olur mu ama e, sürprizciler de belki Abdülkadir Ömür'ü değerlendirebilirler.
Benim de düşüncelerim bu şekilde abi.
Tamamdır abicim. Trabzon'dan Sörloth'ta o zaman üçümüz de hemfikir olduğumuzu beyan ediyoruz. Geçiyoruz diğer maça. Fenerbahçe Kayseri Spor maçı. Kayseri Lig'in sonundaki, sonundaki takım on sekizinci sadece yirmi iki puanı var. Deplasmanda oynayacak Fenerbahçe karşısında ve deplasmanda şu anda on üç maça çıkmış. Sadece bir galibiyet alabilmiş. Fenerbahçe ise ligde kendi evinde gol ortalaması en iyi olan ikinci takım Trabzon'dan sonra. Ama Fenerbahçe pandemiden önce son yedi maçını kazanamamıştı. Yani belki yeni bir başlangıç olabilir pandemi sonrası için. Vedat Muriç'le Max Kruse'nin bir sakatlığı var. Yani Deniz Türüç, Mevlüt Erdinç ve Mehmet Ekici üçlüsü gibi gözüküyor. Fenerbahçe olarak Seço nasıl görüyorsun abi bu maçı?
Vallahi abi yani Engin Göztepe hakkında ne düşünüyorsa benim de fikirlerim aynı Fenerbahçe ile alakalı. Yani hiçbir hedefi yok. Teknik direktörü kim belli değil. Yani e, bir tane altyapı koordinatör abi altyapı koordinatörü diye bir adam geldi.
Tahir.
E, maçlara o çıkacak herhalde.
Evet.
Pro lisansı var diye falan. Hani böyle bir komik e, durum da var. E, yani işte Muriç'le Kruse'nin durumu belli değil. E, yani hiçbir hedefi olmayan
Yine de iddiaya göre en favori maç yani. bir yirmi mi ne öyle bir şey yani oranı.
abi yani
bir yirmi iki çarşamba günü, yani bugün çarşamba, dün baktım bir yirmi iki idi oran.
Haftanın en favori maçı gözüküyor yani.
altı yetmiş beşte Kayseri'nin oranı abi.
Abi oranlarda tabii şeyin de etkisi vardır. Kayseri'de çok eksik var ama e, adamlar küme düşmemeye çalışıyorlar. Yani şimdi işin bir de o boyutu var. Fener'in hiçbir şeyi yok ve hatırlarsanız ilk yarıdaki maçta da e, Kayserispor'un direkt e, dönüm noktası olmuştu Fener maçı.
bir sıfır.
Acayip bir maçtı abi.
Evet, yani o, ma- o maçtan sonra lige tutundu adamlar.
Bunlar çok kaçırdı yani.
Yani kesin düşmüş gözüyle bakılıyordu. Bir anda e, toparlanmaya başladılar. E, valla ben Fenerbahçe'de oyuncu almayacağım. E, hatta hani sürprize gitmek isteyen varsa e, bir kadroları bekleyip Kayseri'den hani Mesanovic e, falan bilmiyorum yani şey olabilir.
Hadi be.
Yani e, en azından Po Sosyal Lig'den yedek oyuncuyla değişen bir durum olduğu için e, orada bir sürpriz dayanabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Ee, Koçero sana geçeceğim.
Pedro Henrique tamam abi.
Ee, Seço hatırlattı. Eksikleri belirtelim hemen. Pedro Henrique e, en çok e, iş yapan adamı Kayseri'nin ve Campanharo. Mustafa Campanharo. Nasıl okunuyor bilmiyorum. E, onun dışında Miguel Lopez de karantina sürecinde Portekiz'de kaldığı için kaptanları Kayseri'nin bu maçta oynayamıyor. Bu arada abi e, Mensah, sen Musimovic dedin ama Mensah'ı da hatırlatalım.
Ha doğru.
Son yedi maçta üç gol dört asisti var.
Penaltı da atıyor sonuçta.
E, onu da ben de sürpriz adayım olarak Mensah'ı söyleyecektim. Buyur Koçero.
Doğru.
Vallahi abi ben e, Seço'ya katılıyorum aynen. Fenerbahçe tamamen hedefsiz ama yine de benim elim böyle en az üç oyuncuya gidecek diye tahmin ediyorum Fenerbahçe'den. Yani Vedat Muriç ilk maç olmasa gitmezdi tabii aynen.
İlk maç olmasa gider miydi Koçero? Tamam.
İlk yani kadroları görmek burada ben bir avantaj düşünüyorum.
Tutarlı bu. Mantık.
Abi Serdar Aziz'i kesin alacağım. Yani e, sonuçta dört golü var herhalde bu sene ve çok ileri çıkıyor. Etkili oluyor bütün kornerlerde. Yani Garry Rodrigues ya da Mehmet Ekici'den birini belki alırım. E, ikisinden hangisi oynayacak bilmiyorum ama Rodrigues herhalde oynar. Abi Mevlüt'ü almayı düşünüyorum ya. Vedat herhalde büyük ihtimal Trabzon maçına saklanacak. Riske edilmeyecek herhalde. Sonuçta Trabzon, yani Fenerbahçe için bu senenin en önemli maçı artık Trabzon maçı oldu. Yani ligde, evet
Salı günü.
Doğru.
aynen. Bence yani onu riske etmezler. Ee, dolayısıyla Mevlüt oynayacak abi, ben öyle düşünüyorum. Ya sonuçta hafta, şey, hazırlık maçında iki gol atmış herhalde iki gün önce.
Zaten kadroyu görmeyeceğim mi?
Ee, ya kadroyu göreceğiz zaten evet.
Kadroyu görmeyeceğim mi abi?
Mevlüt oynarsa yani ben de haftanın sürpriz adaylarından biri düşünüyorum Mevlüt'ü.
Tamam ya. Aha.
Ee, almayı almak istiyorum yani. Kadromu da ona göre şekillendireceğim Mevlüt'ü alarak.
Tamam.
Bir de penaltı da atabilir sonuçta. Yani Max Kruse yok, Vedat yok. Ee, sonuçta baktım Transfermarkt'tan.
Emre. Emre Belözoğlu.
Yani Emre oynar mı bilmiyorum. Belki de Emre oynamaz.
Mehmet Ekici atabilir penaltıyı.
Mehmet Ekici de atabilir. Ama yani Mevlüt ben bence Mevlüt atar gibi geliyor abi. Forvet kontenjanından sanki o atar gibi geliyor. Çünkü Lig birde sekiz tane penaltı atmış Fransa'da. E geçen sene Antalyaspor'da atmıştı penaltı. Yani atabilir diye düşünüyorum. Ben abi Mevlüt'e güveniyorum. Yani bir iki gol falan bekliyorum açıkçası yani. Ya Kayseri için hedef maç bence bu olmayacak. Yani bu arada küme düşme potası da acayip zevkli geçecek yani. Bakmayın biraz biz de ısındıktan sonra şimdi bu işte pandemi falan moral bozukluğunu üzerimizden attıktan sonra hem şampiyonluk yarışı çok e, rekabetin üst düzey olacağı bir e, halde geçecek. Hem de küme düşme potası abi garanti düşen hiçbir takım yok. Yani hepsi bir iki puanla sıralanıyor. Ama Kayseri herhalde bu maçı hedef maç olarak görmez diye tahmin ediyorum. Yani e, bilmiyorum abi, ben Fenerbahçe'nin galibiyetini düşünüyorum.
Ben de e,
Serdar Rodrigues, Mevlüt.
Seço'ya katılıyorum ben. Son hemen bağlayalım abi. E, ben de Mensah'ı alacağım herhalde. Yani Fenerbahçe bu Fenerbahçe'nin hedef maçı olmadığı için bu maç. Fenerbahçe'nin fazla bir de yani en çok bu ülkede yani Beşiktaş ve Fenerbahçe taraftarının yani kötü olduğu zaman taraftarıyla galibiyet alan iki takım. Beşiktaş'ta da aynı şeyi söyleyeceğim. Taraftarı yokken Beşiktaş'ta ve Fenerbahçe'nin galibiyet alamayacağını, hele ki böyle iddiasız bir durumda fazla bir galibiyet alamayacağını, Kayseri'nin daha çok ihtiyacı var. Hele Mensah da bu kadar formdayken ben sanki biraz daha Kayseri'den oyuncu alma ya da hiçbir oyuncu almam o maçtan taraftarıyım. Çünkü salı günü öyle bir maçı var ki Fenerbahçe bütün sezonu kurtarabilir.
O sebeple ben daha çok Seço'ya, Seço'nun tarafına doğru katılıyorum abi. Ee, geçelim üçüncü maça. Başakşehir Alanya. Bir hedef maç daha. Bir e, lideri averajla e, ikinci olan. Bu arada Alanya'da e, on puan geriden kırk üç puanla altıncı durumda. Ligin en az gol e, yiyen e, ikinci takım Alanya ile birlikte en şey e, yirmi gol yemiş Galatasaray, yirmi beşer gol yemiş Alanya ile Başakşehir. E, Başakşehir gerçekten çok formdaydı. Ama bazı gelişmeler var. Ö- özellikle kötü Demba Ba'nın e, babası vefat etmiş dün e, gece.
Hmm.
Senegal'e gitme durumu var. Babası Senegal'de yaşıyor.
Hmm.
Giderse geri dönme, on dört gün karantina muhabbetleri var. E, Demba Ba çok önemli bir faktör. Onu da büyük ihtimal yarın ya da cuma günü öğreneceğiz.
Nasıl gidecek ya? Uçuş yok. Nasıl gidecek acaba?
Fa- tercihlerimizi fark ettirebilir.
Gidem gider mi?
Onu önce belirteyim. İkincisi e, Alanya e, şu ana kadar yirmi altı haftada ilk sekizdeki e, takımlarla on üç maç yapmış. Sadece Fenerbahçe'yi yenebilmiş. Deplasmanda bir içeride. on üç takımın yani en güçlü, en iyi ilk sekiz takımdan hiçbirini yenememiş. E, bu önemli bir faktör. İki takım az gol yiyor. E, Demba Ba'nın durumu belli değil. Visca tabii var orada. Bir de Crivelli var. Son zamanlarda iş yapmayan e, ama e, artık dönen e, ve oynayacak olan. Seço senden başlayalım abi. Koçero sonra sen devam et.
Ya ş- abi m- yani benim şampiyonluk favorim Başakşehir. Ee, ki bir de şöyle bir avantajları oldu. Seyircisiz oynanacak artık bütün maçlar. Yani e, zaten seyircisiz oynamaya en alışkın takım ve deplasmanda da artık e, kendi sahasında gibi oynayacak.
Alışık.
E, yani çok ciddi avantajları var bu anlamda ve bence bu en önemli maçlarından bir tanesi artık son sekizi. Ya bu maçı alırlarsa rüzgarı da arkaya alıp gidebilirler. E, Alanyaspor'un da yani özellikle forvet hattı ya biraz lakayt e, açıkçası. E, yetenekli oyuncular ama maçta hani e, kopabiliyorlar.
Gol kaçırıyor değil mi Cisse?
Evet. Ya o yüzden Başakşehir'de çok sert takım yani e, iyi takım. E, ben Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum ama şimdi tabii Demba Ba olayından sonra nasıl bir kadro çıkacak bilmiyorum. E, gene Visca benim için hani e, bu haftanın en banko oyuncularından bir tanesi. E, bütçeye göre de e, savunmadan da ya Clichy ya Kayseri'yi bir tanesini almayı düşünüyorum.
Koçero?
Tamamen katılıyorum abi. Başakşehir'in bence de kesinlikle kazanacağı bir maç olacak. Ee, ve sen destekledin sonuçta bunu, Alanyaspor'un daha kuvvetli takımlara karşı düşük performans gösterdiğini. E, dolayısıyla e, Visca kesin zaten pek çok kişi içinde belki kaptan adayı da olacak. E, Demba Ba takip etmek lazım. Eğer oynayacak gibiyse yani haberler. Gerçi hiçbir haber yok. Yani nasıl olacak o bilmiyorum da. Ee, Demba Ba'ya belki
Haber alırız abi. Ala şeyden Başakşehir eğer Demba Ba havaalanına gider Senegal uçağına binirse kesin duyarız bunu ya.
ha yani tabii onu kesin görürüz. Ya bence uçamaz bu arada. Yani uçuş yok yani. Ee, özel jetle falan göndermeleri lazım.
Senegal'e yok mu abi?
Yok. Hiçbir yere yok abi şu an.
Ya yarın ya yarın Anadolu Jet başlıyor uçuşları ama Avrupa'ya, yani Afrika ülkelerine yok.
Fransa'dan aktarmalı.
O da abi yok, ertelendi o da ya. Ee, Almanya'ya falan uçuşlar yapılacaktı.
Ertelendi mi bilmiyorum. Bugün haber vardı.
Bizim uçuşlar ertelendi hep. Amsterdam vardı. O da yapmayacak. Yani e, şey ya özel jetle gönderecekler.
O zaman, o zaman abi şey yani gol at.
Bence onu göndermezler abi. Yani o bence kalır.
Abi o zaman şunu bekleyeceğiz yani.
Ama tabii kalırsa da performansı düşer belki. Bilemiyorum. Yani kimi oyuncular da farklı motive oluyor falan.
Ya da şöyle şunu be, şunu umacağız ya da Demba Ba gol atacak, işte böyle yapacak. Ee, biz de takımımızı alacağız.
Heh, evet.
İşte Allah rahmet eylesin diyecek.
O, o olabilir. Aynen.
Belki yani o
Çünkü abi alma almadığında da pişman edecek bir adam yani. Baksana son on haftada sürekli bir şey yapıyor değil mi? Yani gol, asist, boşu yok yani adam.
Evet, boşu yok adam.
Acayip bir istatistik yaptı.
son on maç yok.
Valla Demba Ba, Visca, Clichy ya da Kayseri'den biri. Clichy bu sene birazcık daha önde yani. Dolayısıyla Clichy'yi al- almayı düşünüyorum. Belki de abi İrfan Can yani e, çok formdaydı aslında. E, son son hafta Trabzon maçından önce de gol atmıştı herhalde. E, ya İrfan Can da düşünülebilir abi bence. E, sürpriz olarak da İrfan Can diyeyim.
Ya şunu söyleyeceğim. Öncelikle Demba Ba son on maç dokuz gol dört asist. Ee, onu bir söyleyeyim. Ee, Kayseri free kick atıyor. Onu da belirteyim. Hani sadece fikir verme açısından sizlere. Kliş'in de bu e, son dediğin gibi iki gol üç asist olması lazım. Kayseri'nin biraz önüne geçti. Doğru. E, ama abi galiba bilmiyorum bana mı öyle geliyor? Yani bu takımlardan üçer dörder oyuncu almak hala aynı şey diyeceğim. Yani riskinizi, yani sepetlerini, şey yumurtalarınızı aynı sepete koyuyor gibi olmuyor musunuz? Yani Almanya'dan örneği var bunun.
Abi yani üç üç dört
Her hafta iki üç tane sürpriz oluyor ve yani en bilinen, en yenmesi kolay olan takımlar yeniliyor. Hani biraz daha böyle bir iki adamla geçiştirip diğer maçta serpiştirmek bilmiyorum yani.
abi ama yani diğer
Tabii sizin fikriniz de.
O da olabilir tabii ama bilmiyorum abi.
maç di- diğer maçlarında yani
Diğer maçlarda banko maç ben göremiyorum. Kimin kazanacağı belli değil ama. Atıyorum Gençler Birliği Konya sabaha kadar sıfır sıfır bitecek bir maç falan ne bileyim. Yani
ya işte bu da aslında güvenli tarafta olmayla alakalı.
bunlar biraz daha hedefi olan takımlar olduğu için daha galibiyete yakın gibi görüyorum ben şahsen ama.
Eyvallah abi, tamamdır, sıkıntı yok. Ee, söyleyeceğiniz bir şey varsa geçiyorum abi dördüncü maça.
Geçelim abi.
Geç abi.
Beşiktaş, Beşiktaş Antalya maçı. Beşiktaş beşinci, Antalya on birinci. Ee, kırk dört puanı var Beşiktaş'ın, Antalya'nın otuz. Ee, Antalya pandemi öncesi son sekiz hafta hiç yenilmedi. Ee, gerçekten çok iyi formda, işte Podolski'nin gelişi, Jahovic'in gelişiyle, e, bir de Sinan Gümüş, aynen Sinan Gümüş'ün gelişiyle e, Böyle oldu ama iddaa oranları tam tersini söylüyor.
Sinan Gümüş.
Yani şu Beşiktaş'ı çok favori görüyor. Fenerbahçe'den sonra haftanın en favori takımı Beşiktaş. bir otuz beş. Hatta Fenerbahçe birlikte gol yemeyeceği düşünülen en favori takım yine Fenerbahçe birlikte Beşiktaş. Ama Beşiktaş'ta Burak Yılmaz yok. En büyük gol silahı. Kolsuz yok. Gitti. Karius e, feshetti sözleşmesini. Onun dışında e, Podolski çok formda. Pandemi öncesinde dört, son dört maçta iki gol iki asistle oynuyordu. Yani yedi buçuk puan kazandırmış ortalama. Şurada bir güzellik olabilir. Boateng e, out of position oynayabilir. Orta sahadan Burak Yılmaz'ın yerine gelebilir. Bu bir. İkinci sorum da Beşiktaş'ın kalesinde iki tane çok ucuz kaleci oynayacak.
Bir de fiyatı da çok iyi abi, altı milyon.
Beşiktaş da bu kadar e, iddiada clean sheet adayı iken, en favori clean sheet adayı iken üç milyonluk Utku ve bir milyonluk Ersin tercih eder misiniz? Seço buyur.
Utku garanti değil mi?
Abi bu maç
Utku ilk on bir başlayacak diyorlardı. Başlamayabilir mi yani?
Kim başlamayabilir?
Ersin diyorsun ya, Utku başlamayacak mı kesin? Yani Utku'nun başlamama ihtimali mi var?
Var abi, ikisinin de başlamama ihtimali var. Bilmiyoruz ki kimin oynayacağını.
Hmm.
Yani Beşiktaş taraftarı Ersin'i istiyor kalede. Ee, Sergen Utku'yu oynatacağını söylüyor. Tamamen muamma bence şu an.
Ya ben kesin kadroma Utku'yu almıştım çünkü de ama sen şimdi ya Utku oynamayabilir deyince bir anda şüpheye düştüm açıkçası.
Hayır. Ya şey yani takip etmek lazım son güne kadar. Bu illaki ilk on bir şekillerini hemen e, yanımızda muhtemelen on birlerin sahibine sorarız mesela. <laughs> Seço buyur.
Abi Utku oynar herhalde. Yani benim e, tahminim e, yani üçüncü kaleciye gitmezler diye tahmin ediyorum ama şimdi tabii Sergen geldi. E, geldikten sonra yeni bir hoca, belki onların antrenman performansları, hani kaleci antrenör Murat Şahin herhalde e, ya da işte yardımcı antrenör, hani onların gördüğü belki farklı bir şey vardır ama hani Utku'yla alakalı bir de çok ciddi anlamda geleceğin iyi kaleci adaylarından biri falan dendiği için ben Utku'nun oynayacağını düşünüyorum. Ee, maça gelirsek de yani pandemiden önce olsaydı bu maçta direkt karşılıklı Podolski ile Atiba'yı alırdım. Ee, ama işte gene dönüp dolaşıp konu işte verilen ara sonrası form durumuna geliyor. Yani hiçbir şey bilmiyoruz şu anda. Ee, o yüzden gene güvenli tarafta kalmak adına ben bu maçtan sadece Boateng'i almayı düşünüyorum açıkçası. E, çünkü benim de yani bugün aslında birkaç haber takip ettim. Umut Nayır'ı hazırlıyorlar Forvet'te Burak'ın yerine gibi haberler okudum ama e, ya bana şey daha mantıklı geliyor, Boateng'in ileri çekilmesi. Çünkü zaten e, Burak'ın arkasındaki üçlü çok verimsizdi. Yani hani N'Koudou da oynasa, Lens de oynasa, Ljajic oynayacak mı oynamayacak mı belli değil. Hani e, orada ciddi İşte ciddi rotasyon da oluyor.
Oynayacak.
Ee, o anlamda aslında oranın en banko ve e, gole dönük adamı da bence Boateng. Yani orada da oynasa, ya forvetin arkasında da oynasa, forvette de oynasa, e, bütçe olarak da yani e, rahat, bütçeyi rahatlatan bir oyuncu. E, valla hani ben Boateng'i alacağım ama hani <laughs> aslında acayip Podolski gibi e, almak istiyorum. Yani bir böyle e, içeriden bir şey itti beni.
Karşılıklı.
E, ama bakalım yani şimdilik sadece Boateng'i almayı planlıyorum. Çünkü bence Beşiktaş gol de yer gibi geliyor bu maçta. E, Ruiz'in de durumu galiba belli mi değil. Yani o, onda mı oynayıp oynamayacağı belli değil herhalde. E,
Öyle bir haber vardı da Koçero, şey Seço, e, yani Ruiz oynayacak oynamayacak ama oynar herhalde ya. Sonra başka bir haber çıkmadı üzerine.
E tabi bir de kolsuz molsuz diyoruz ama şimdi bir de genç bir çocuk geçecek kaleye. Hani e, Karius'tan iyidir her durumda desek bile sonuçta hani hata yapma ihtimali yüksek bir kaleci de oynayacak gene. E, bakalım ya ben Boateng'i düşünüyorum sadece.
Seço sen geçsen daha iyi oynarsın ya kolsuzdan.
<laughs> Bilmiyorum. Kale, sol bekte olur belki de kalede olmaz.
Caner var orada.
Caner öyle, evet doğru.
Caner'i almaz mısın abi? Bugün sol açık oynayacak çünkü. Out of position Boateng ise bir tane de out of position Caner olacak.
Ya abi işte biraz da hani bütçe doğrultusunda hareket edeceğiz ama e, ya ben bu maçtan Boateng'le geçmeyi düşünüyorum.
Eyvallah. Koçero?
Vallahi abi ben üç milyonluk fiyatıyla Utku'yu almayı düşünüyorum. Ee, bir de yani Seço'ya katılıyorum aslında. Gol yeme ihtimali yüksek ama ben artık bu zaman yani son birkaç haftadır hep iddaa oranlarını baz aldım yani kaleci seçiminde. Ya daha nesnel bir yaklaşım oluyor. Hiç böyle ya çok şey detaya girmeden bakıyorum abi. İlk iki sırada iddaa neye veriyorsa genelde kaleci tercihlerini öyle yapıyorum. E, dolayısıyla kaleci tercihini bu hafta da işte Sivas ve şey o arkadaşımız yazmıştı zaten, Ömer arkadaşımız. Çok güzel bir yazı bu arada. E, tebrik ederim kendisini.
Mevzu bahisten bahsediyorsun değil mi abi?
Evet, aynen. Bu clean sheet ihtimallerinde iddaa Sivas ve Beşiktaş'ı görmüş.
Bakalım hemen mevzu bahiste. Hemen abi mesela. Bakma ihtimalimiz var mı Seço?
A-
Mevzu bahise.
açayım abi.
Yani ben bir taraftan devam edeyim. Yazıda da e, bize ışık tuttuğu üzere e, Sivas ve Beşiktaş'tan e, kaleci almayı düşünüyorum abi.
Devam et.
E, onun haricinde ya Caner ya da Gökhan'dan birini alacağım. Fakat Koçero sen daha iyi bilirsin. Bilmiyorum bu imza ile alakalı falan bunların bir problemleri var mı? Oynamama ihtimalleri söz konusu olabilir mi diye biraz da korktum. Yani normalde Caner'i almayı düşünüyorum abi. E, gözüküyor mu bu arada?
Hı hı.
Ha tamam gözüküyor. Aynen Sivas gol yemez. Fenerbahçe Beşiktaş gol yemez. Ya Altay o kadar çok bu sene bizi aldığımızı hüsrana uğrattı ki kesin Fenerbahçe'den kaleci almayacağım. Ee, dolayısıyla Sivas ve Beşiktaş abi benim bu haftaki kaleci adaylarım olacak. Boateng'de kesinlikle size katılıyorum. Ee, yani forvet de oynasa, forvetin arkasında da oynasa e, kesinlikle gole en yakın isim. E, Boateng de altı milyonluk fiyatıyla kesin kadromda olacak. Yani Ljajic'i kesinlikle almayı düşünmüyorum ve gider şimdi iki tane falan gol atar. Bizi yani fıtık eder abi. O kadar çok kredi verdik verdik hiçbir şey yapamadı. Ee, Burak da yok şimdi. Gider iki penaltı atar falan bilmem ne. Ee, Ya umarım öyle bir şey olmaz. Yine bizi kahretmez yani Ljajic. Bu arada herhalde Ljajic atar penaltıyı değil mi?
Abi Ljajic atar bence. Yani Boateng gidip almazsa Ljajic'ten e, topu.
İnşallah alır abi.
Yani şöyle, bu arada hemen kısa kısa açıklayayım Beşiktaş'la ilgili durumları, durumları.
İnşallah alsın.
Şimdi Utku daha evvel Beşiktaş maçı kalesini korudu. İlk koruduğu maçta üç tane yedi. Ee, Beşiktaş taraftarı yeteneklerine inanmıyor Utku'nun. Yani bir gelecekte görmüyor. Ama Ersin e, Ersin'e daha hoş, daha sempatiyle bakılıyor. Ersin'in Utku'dan daha e, yetenekli olduğu söyleniyor ama şans verilmiyor. E tabii Utku bir adım önde şeye göre, e, Ersin'e göre. Ersin çünkü e, daha genç bir kaleci. E, hiçbir tecrübesi yok ama işte Rüştü, Volkan, ne bileyim Engin İpeko hep böyle aldılar şey kaleci, Uğurcan. E, hep böyle kaleyi aldılar aslında. Yani bir maçta ihtiyaç oldu, girdi, oynadı, süper oynadı ve sonra da devamı geldi. E, sözün özü Utku'yla şeyin Ersin'in olayı bu. İmzaya gelirsek Caner, e, Caner oynayacak. N'Koudou'nun yerine oynayacak. İmza sorunu var evet. E, daha imza atmadılar Beşiktaş'la. Ama bu maçta herhangi bir sıkıntı yok. Boateng de büyük ihtimal ya benim görüşüm e, out of position olarak forvette oynayacak. Penaltı atma olasılığını da görüyorum. Ben de Boateng'le Caner ikisini e, yani Caner'in iki gol dokuz asisti var şu ana kadar. sekiz tane de clean sheet'i var bu sene. Yani bayağı bayağı iyi. Ömer Bayram'ından bir, Ömer Bayram bir gol on asist. E, Caner iki gol dokuz e, asist. Yani inanılmaz performanslar. O yüzden ben Caner'i her türlü alacağım aynı şekilde Boateng'i de. Üçüncü bir adam Beşiktaş'tan alınmayacağını düşünüyorum. Hatta iki bile fazla Beşiktaş'ın kazanamayacağını düşünüyorum. Çünkü aynı Fenerbahçe ile aynı sebeplerden dolayı. Diyoruz. Dört tane maçı bitirdik. Devam edelim mi abi? Beşinci maça geçelim mi?
Ee, ikinci partta geçelim istersen. Ee, ilk bölümü kapatalım bu maçla.
Tamam abi.
İkinci bölümden e, devam edelim.
Şöyle, tamamdır. O zaman ikinci bölüm için e, herkesi bekliyoruz deyip kapatalım abi.